YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Kasım iki bin yirmi dört Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Süper Loto sonuçları çıkanı çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı altı adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar üç, on altı, on yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli yedi. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli baktığımızda on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından bir numaramız var. on yirmi arasından iki numara, yirmi otuz arasından numara yok, otuz kırk arasından da yok. kırk elli arasından iki numara çıkmış, elli altmış arasından da bir tane numaramız var. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz on beş lira, üç bilenler yüz kırk iki lira, dört bilenler iki bin altı yüz on dört lira, beş bilenler yüz doksan sekiz bin yedi yüz yetmiş dört lira kazanırken altı bilen kimse olmadığı için yirmi üç milyon beş yüz kırk bir bin T L'lik ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Süper Loto oyunu biliyorsunuz birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makinede seçebiliyorsunuz. Ee, gelen grafikte de görebileceğiniz üzere ilk ve sondaki gruplardan gelmiş. Ortada pek bir sayımız yok Süper Loto'da. Yarın saat yirmide ise on numara sonucu var ve bu hafta içinde bu şekilde noktalı olacağız. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on dört Kasım iki bin yirmi dört Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.